Aslında karantinada olmanız gerekiyor, dedi Pili. Ama evde de karantina altına alınabilirsiniz. Bir süre okula gidemezsiniz. Fakat ev ödevlerinizi gönderebilirler. Evet, eve gidebilirsiniz. Hiç bunu son sorana kadar eve gitmek ist gitmek istediğimi fark etmemiştim. Doğrusu şimdi ise bir, bir an önce evimde olmak istiyordum. Dostum üzerine sürülmüş çilek reçelini yemek, trabzandan kaymak, babamla beraber spor programını izlemek için can atıyordum. Kendi odamı istiyordum. Her şeyden daha çok istediğimse tekrar kendi yatağımda uyuyabilmekti. Sonra da mikro maymunların saçlarıma girdikleri anda hissettiklerini tam olarak anlayabildim. Sincaplara geri dönmenin onlar içine için ne kadar önemli olduğunu artık bildim. Bunu fark, fark edince onları bıraktığım için içim rahat etti. Petro'yu bile. Bye bye.